Sevgili takipçilerim, Ayşe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hafta sonu için özellikle çok pratik, çok kolay bir yemek paylaşmak istiyorum. Arap tavası. Gördüğünüz gibi biraz patatesim, domatesim, kapya biberim, yeşil biberim ve soğanım, 4 diş de sarımsağım var. Ben kalabalık bir şirkette çalıştığım için haliyle bu malzemeler bizlere çok diyebilirsiniz. Tabii ki de çok zaten. Ya misafiriniz geldiğinde bu ölçülerde yapabilirsiniz ya da ölçüyü azaltarak evinizin halkının kaç kişi olduğuna göre yapabilirsiniz. Bütün malzemeleri bu şekilde gördüğünüz gibi küp küp, küçük ama küp küp şekilde doğrayıp hazırlıyoruz sevgili takipçilerim. Ve ben 2 kilo kıyma kullandım. Siz bunu kendi kişi sayınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz dediğim gibi. Sizlere gösterebilmek için çok daha net olsun diye tepsiye koydum bütün malzemelerimi. Fakat bu tepside bu kadar malzemeyi karıştıramayacağım için büyük bir leğene aldım. Öncelikle içerisine baharatlarını ekliyorum. Tuzunu ekledim. Kırmızı toz biberini ekliyorum. Ve şimdi de karabiberini ekliyorum. Hepsinden birer tatlı kaşığı ekledim ben. Siz kendi ayarınıza, kendi evinizdeki insanlara göre ayarlayabilirsiniz ölçülerini. Ve bir tatlı kaşığı da kimyon ekledim. Kimyon bu yemeğe çok yakışıyor. Ama tabii abartmamak şartıyla 2 tatlı kaşığı kadar da pul biber ekledim. Ve bir kaşık domates, bir kaşık da yemek kaşığı bunlar. Biber salçası ekledik. Sevgili takipçilerim, bu yemeğimizin en püf noktası şudur. Soğuk su. Mutlaka soğuk su eklemeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Ve ben malzemem çok olduğu için 4 bardak kullandım. 4 kişilik bir aileye yemek yapacaksanız bir su bardağı yeterli olabilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ben bir su bardağı zeytinyağı kullandım. Sizler ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı bu yemek için ayçiçek yağı da zeytinyağı da yeterlidir. Şimdi köfte yoğurur gibi bütün malzememizi elimizde güzelce yoğuruyoruz. Bütün malzemelerimiz birbiriyle özleşmesi gerekiyor. Sevgili takipçilerim, kanalıma abone olup beni takibe almanız benim için çok kıymetli. Şimdiden takibe alan bütün arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve gördüğünüz gibi bütün harcımızı iyice özleşene kadar yoğurduk.
Sevgili takipçilerim, bütün yoğurma aşamasını tabii ki sizlerle paylaşmak isterdim ama paylaşamıyorum haliyle bir şirkette çalıştığım için zaman bulabildiğim kadar çekim yapmaya çalışıyorum ve tek elimde çekim yapıp tek elimde de yoğurmak zor olduğu için sadece biraz biraz parça parça paylaşmaya çalıştım sizlerle. Ama yemeklerle ilgili bütün yorumlarınıza açığım. Bana sormak istediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Bütün bilgileri mesajlarınıza cevap vererek aydınlatacağım sizlere. Bu konuda rahat olun. Bütün malzemelerimizi yoğurduk, özleştirdik ve şimdi sıra tepsiye döşememizde. Ben fırın tepsimize bu şekilde ikiye bölerek malzememi döşedim. Tepsiyi yağlama falan vesaire hiçbir şeye gerek yok. Bu şekilde hiç boşluk kalmayacak şekilde tepsimize döşedik ve şimdi bu tepsilerimizi fanlı bir şekilde 200 derecelik fırına veriyoruz. Bir süre sonra alt üst yapabilirsiniz tepsilerinizi ki ben öyle yaptım. Alttaki tepsiyi üstüne, üstündeki tepsiyi de altına yerleştirirseniz bütünüyle hepsinin eşit pişeceğine emin olabilirsiniz. Bu hafta sonu için gerçekten çok pratik, çok lezzetli ve bir o kadar da bereketli bir yemek sevgili takipçilerim. Emin olun şu sadece bir tepsisi 6 kişiye rahatlıkla yeter. O yüzden yapacağınız zaman bu da sizlere bir fikir olsun diye paylaşıyorum. Artık gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Arap tava hiç olmadığı kadar lezzetli oldu sevgili takipçilerim. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Şurada bir ayrıntı daha eklemek istiyorum. Ben yoğururken videolarda henüz göremedim ama dile getirmek istiyorum. Ben bir tane küp şeker attım. Küp şekeriniz yoksa bile en azından bir tatlı kaşığı şeker ilave ederseniz inanın yemeğinize lezzetine lezzet katacaktır. Ve sıcakken hemen dilimliyoruz yemeğimizi. Servis yapması daha kolay, daha da şık olacak çünkü. Artık sunum. Sevgili takipçilerim, gerçekten lokum gibi bir yemek oldu. Arap tava, bu Arap tava yemeğini mutlaka deneyin. İnanın etrafınızdan, arkadaşlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan tarif isteyecekler sizlerden. Mutlaka deneyin bu tarifi ve deneyip de beğenip beğenmediğinizi bana yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.